Merhaba arkadaşlar, Oyun Kurdu'ndan herkese merhabalar. Ee, tekrar merhabalar. Bugün elmas nasıl, elmas bulma yöntemi hakkında bir video çekecektim. Aslında aslında çekiyorum da temin çekmiştim. Hatta kanıt olarak on üç tane diamond bulmuştuk. Ya çok üzüldüm. Neden dedim, çünkü Fraps sesimi kaydetmemiş, tekrar çekmek zorunda kalacağım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi F üçe bastığımızda böyle koordinatlar çıkıyor. Şimdi burada Y var. Gördüğünüz gibi Y var burada. Şimdi bu elmaslar on beş ve altında bulunuyor. Ee, on beş ve altında bulunuyor. Mesela burada diamond bulabilirdik. Fakat önceki videoda ben aldım bunları. O yüzden sinirliyim şu an. Aha. Yuh. Yuh. Bok çıkmadı. İşte e, elmas on beş ve altında bulunuyor. Ya Fraps'e çok kızgınım sesimi kaydetmediği için. E, o kadar da kanıt bulmuştuk, diamond bulmuştuk. Tekrar söylüyorum. F üçe bastığımızda burada on, Y on bir diyor. on beş ve altında el, elmas bulunuyor. Ama benim tavsiye ettiğim yöntem e, on gibi aramanız yani. onuncu bloklarda aramanız. Yani büyük ihtimalle bulursunuz. Altın da aynı şekilde bu arada. Arıyoruz arıyoruz diamond. Bakın şurada diamond var mesela, bir dakika. Evet, diamond mesela. Şimdi bu diamond kaçıncı seviyede? F üçe basıyoruz. Dördüncü seviyede. Ya da beş veya altı. Yani gördüğünüz gibi on beş, on beş ve altında bulunuyor elmaslar. Bakın hatta burada da bir tane var. Bakın tekrar gösteriyorum. Bakın dördüncü seviye. Yani hep on beş ve altında. Ne kadar inerseniz o kadar garanti olur. Ee, bugünlük bu kadar yeter. Hatta duyurumu tekrar yapıyorum. Ee, bir ay falan video gelemeyecek. Hem teknik aksaklıklar, yani bir video çekmekle alakalı bir programda bir bozukluk, bir sorun oldu.
Uf, o yüzden bir ay falan video gelemez ama sonrasında gelir. Ama sanmıyorum bir ay olacağını, yani bir hafta falan da olabilir düzeltmem. İsteğime bağlı. Yani bir hafta video gelmeyecek. Bir de Hunger Games videoları gelecek. Ee, arkadaşımın isteği üzerine. Adını söyleyeyim mi söylemeyeyim mi şu an anlayamadım. Yani bilemedim. İsmi Aziz. Biliyordur, izliyordur kendisi mutlaka zaten. <clears throat> Buradan selam olsun sana. Ee, bu arada kömürün, kömür ve elmas aynı elementten geldiği için kömür etrafında elmas bulunabilir. Ama çıkacak diye bir şey yok. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki Hunger Games videomuzda görüşmek üzere. Hunger Games çekeceğim bir daha çekersem. Bu arada burada bir spawner var. Kırdık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.